Birlikte normalde alışveriş videosu çektim ama video kapandı bir anda. Arkadaşlar ben çok neyse. Hem de. Nerede? Nerede o? Bazen yanında bir tane hediye kutusu vardı, onu aldım. Sonracığıma. Nerede o ev? O evi alsam bile gözüküyordu, ben biliyorum. Heh, bu evi alacağım. Dim dim dim. Dim aldım. Dim aldım. Dim. Çok güzel bir paket. Bence alınması gereken bir paket. Ya bundan almış, o yüzden almıyorum. Hem ne alacağım? <laughs> Bence en tatlıları şu aralarında. Gerçekten ya. Bu Esiloş'umda var. Ama bu erkek halde yıldızını ben çok seviyorum. Bunun arkasında da yıldız var mı? Aa, bunun arkasında da kalp var. Bence kalp de yıldız da fark etmez ki. Bakın şunun yanındaki şeyden aldım işte. Başka bir şey aldığımı hatırlamıyorum. Ha, bir de şu yumurtadan almışım. Şu yumurta gidiyormuş herhalde, gördüm. Gördüm de şu yumurta gidiyormuş. Ben de dedim ki alayım dedim. Bana. Onun içinden de yine aynı çıktı. Benim şanssızlığım çıktı yine ya. Bugün şanslıyım galiba. Hep bu yumurta gidiyor ya. Bu yumurtadan bir tane aldım. Onu açtım ve içinden yaralı kedi çıkmasın mı? Ben şey hesap etmiştim. Beyaz benekli bir tane köpek vardı. Ondan hesap etmiştim. Neyse. Şuraları düzenledim ve şuraya bakacağım şu an. Hmm. Bence o, o olmuş. Olduğu kadar olmadığı kadar artık. Yapacak bir şey yok, oldu. Buraya da bir tane salon koyalım. Şöyle döndürelim. Heh. Tamam, döndü mü? Döndü herhalde. Galiba döndü. Çok güzel koltuklar. Benim bu kadar güzel koltuklarım var mıydı ya? Şuna bakın. Bir tane şundan almalısın. Neyse, yapacak bir şey yok artık bu ya. Neyse. O kutucuğum kalsın bari. Eğleniyor muyuz? Bundan koyalım. Sen aynı hitapteler ya. Tam oldu. Hmm. Yatak odam var. Burada uyuyabilirim. Burada tuvaletimiz var. Tuvaletimiz falan gelir. Allah Allah. Aman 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 aman. Onun için çok güzel bir tane ev yaptım yani kendime. Bence bu ev çok güzel oldu. P K X'de çekmeyeceğim, çekmeyeceğim, çekmeyeceğim diyorum. Çekiyorum arkadaşlar. Burada büyük bir tane sürpriz hazırladım. O da bu videodan sonra net videosu çekilecek. Bugün yayınlanacak arkadaşlar. Size de üç yüz abone olduğum için çok teşekkür ediyorum. Yani üç yüz abone özel yapıyorum ben bu videoyu zaten. Neyse. Ee, şimdi burada da birazcık aşçı olmamış mıydık? Aş- Aşçı oldum.
Aşçı oldum. Video sadece üç dakika olmuş daha videoyu başlatalı. Neyse. Ay aşçı oldum. Şimdi sizlere yemek yapacağım. Bu yemekte sizlere yapıyorum arkadaşlar tabii ki de. Kruvasan yapayım mı arkadaşlar sizlere? Bence yapalım. Ay. Tamam neyse. Hadi şimdi bunları pişirelim. Nerede pişiriyorduk ha? Kruvasan yemeyi çok seviyorum. Ana cupcake oldu. Ama ben böyle beklememiştim. Ya. Böyle olsun istememiştim. Ne? Demek ki şurada pişirmek kötü. Orada pişirince ne oluyor? Orada pişiriyorsunuz. Ha. Burada pişirince başka bir şey oluyor. Orada pişirince başka bir şey oluyor. Ondan dolayı biz kruvasan yemek istediğimiz için nerede pişireceğiz? Ha. Yanlış. Ben bunu nereden buldum? Mübarek nasıl kap? Ah. Gelsene. Heh. Allah Allah. Kase ne oldu ya? Heh. Ha, neyse. Bir saattir kruvasan yapmaya çalışıyorum Allah aşkına. Şimdi daha yeni oldu ya. Şimdi gidelim yiyelim şunu. He, aşçı. Ben yaptım kendi ellerimle bunu. İnşallah yanmamıştır ya. He, koyalım. Ay ne kadar güzel. Marifet şey gibi oldu. Çok güzel. Burada video gelebilir. Burada video gelebilir. Bu arada ne bir şey söyleyeceğim. Benim bir tane arkadaşım var. Ee, adı Esila ama başka bir tane daha arkadaşım var. Ve o arkadaşımla da yakında videolarda çıkacak arkadaşlar. Kendim yerlere atmak istiyorum. Ben bu bildirimleri kapatmadım mı? Kapatıyorsun yine bildirim geliyor. Kapatıyorsun yine bildirim. Yine bildirim, yeni bildirim. Neyse bir tane arkadaşım var okulun işte. Onu da buraya davet edeceğim. <laughs> Eee masada yiyecek bir şey yok. He, burada var çünkü. Ana gitti ya. Hiç eşya yok masada ya. Keşke olsaydı masada eşyalar da. Hmm, hmm. Şimdi dondurma yemeye gidelim. Dondurma yemeye. Hadi kaçalım. Benim evim gerçekten çok güzel bir ev almışım. İyi ki de almışım bu evi ya. O kadar güzel bir evim oldu ki. Tam şurada mıydı?
Ve maliyeti de çok az arkadaşlar, çok az. Oyun parası olarak çok az. Ama biriktiremeyenler üzülmesin lütfen. Bu güncellemeden sonra gidebilir. Bilmiyorum, çok istediğim, almak istediğim bir paket. Ben de aldım şu anda. O paket tekrardan gidecek. Ee, ben birilerinde görüyordum. Hatta Esila'da mı ne vardı? Galiba bende de oldu ama artık neyse abartmayalım. Yani şurada bir yerdeydi değil mi bu masalar? Evet, buradaymış. Hemen e, dondurma alacaktım ben diyorum. Tamam. Şunu yiyelim. üç topmuş. Çünkü üç kez yapıyoruz. Okulların açılmasına da çok az kaldı. Ezgi kankam. Ezgi adı. Eğer bu videoyu izliyorsan seni çok seviyorum. Neyse Esloş kankam, sen de videoyu izliyorsan ben de seni çok seviyorum. Neyse çok fazla abarttım. Aa gidelim. Aa bu ne? Aa video video video. Herkese merhaba. Hmm. Durun dondurmamı yalayarak. Aa animasyon gelmiş. Animasyon animasyon animasyon. Hadi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu sizleri çok seviyoruz. Biz bugünkü videomuzu böyle çekmek istedik. Yani arka plan çok güzel. Evime artık arka plan yapmama gerek yok. Buraya bir tane arka plan gelmiş. Gerçekten admin çok iyi düşünmüşsün ama inşallah bunu kaldırmazsın. Çünkü her videoda kullanacağım. Shorts videolarında çok lazım oluyor. Ay hediye kutusu da arkamdan böyle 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 süzle süzle geliyor ya. Bir değişik oluyor arka kamerayı alınca. Aa pamuk şekerci. Alalım. Hemen bir pamuk. Bunlar animasyon gelmedi çünkü böyle böyle. Ama dondurmaya animasyon gelmesi çok iyi olmuş. Ne oluyor ya? Zeyho. Zeyno. O nasıl bir isim? Neyse Zeynep, Zeynep, Zeynep. Zeynep, Zeynep. Tam tam değişik bir isim değil. Zeynep. Tam Z. Ho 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 ile takas yapacağız. Birazcık Zeynep işte. Zeynep. Tamam Zeynep kızın ismi. Merhaba. Merhaba. İyi. Seni görmek güzel. Niye bana gülüyor? Ne diyelim? Hediye oyunu. Neyse ben bazen konuşmuyorum arkadaşlar sizinle, bazen böyle. Ama siz korkmayın, tamam ben buradayım yine.
Neyse. Ne verelim? Hediye istemezdim normalde. Ama şuna başka bir şey var. Başka bir pet istiyorum. Başka bir sadık dost. Neyse. Belki şunlar yaparlar. Nana'ya. Nana'ya yazıyor. Şuradaki kız yapar mı? Acaba? Onunla. Benim elimdeki çok güzel. Petler var ama güzel pet verirseniz. Aa, buralara ne oldu? Damliş. Yağmur. Bakalım edecek mi? Kabul mü ediyor? Yağmur. Yağmur, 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 yağmur. Yağmur, yağmur. Parti, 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 parti. Bebek sırlar ayıcı yok be. Ben istemiyorum, bu takas hiç de adil değil. Bende yok. Hem sırlar ayıcığı yok ki bende. Ne olacak? Sırlar ayıcığı yok. Durun. Şimdi kim nerede takas yapacağım? Aha, orada birilerini gördüm yine. Bas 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 bas. Tıkla tıkla tıkla. Allah'ım ya Rabbim, tıklayamadım yine. Dur dur, yukarıda buluşacağız. Dur dur, orada bir tane kız var. Takası açık. Ama. Ama ya. Neden kabul etmiyorsunuz? Bakın. Aşığım. Bakın size bunu veriyorum. Bunu veriyorum. Bunu vereceğim. Lütfen kabul et. Herkese kabul edin ya. Sevmiyorum peki artık. Neyse, binek haline o gösterelim. Ama ben şunu da vermek istemiyorum. Ama vermek de istiyorum. Neyse. Güzel pipet verirseniz diye falan derseniz.
Direkt yaptım. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. P K X'de videolarını çok uzun çekmek istemiyorum. Toca videoları uzun olsun. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bay bay. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada üç yüz abone için hepinize çok seviyorum. Ben çok mutluyum. Siz de çok mutlusunuzdur. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Zaten şu anda Toca Life bu videodan sonra yükleyeceğim hemen. Toca Life'de videoya başlayacağım. Hadi. Bay bay.